Evet arkadaşlar, devam edelim. Birazcık yol alalım. Kosinüs eksi 60. Arkadaşlarım 60 derece döndüğünüz zaman saat yönünde nerede oluyorsunuz? Bakın burası 60 derece. Saat yönünde döndüm. Eksi 60 değil mi? Saat yönünde dönmek negatif dönmekti. Yani kaçıncı bölgedeyim? Dördüncü bölgedeyim. Dördüncü bölgede sinüs diyelim negatif. Şimdi 360'tan baktığım için ya da sıfırdan baktığım için, bakın burada daha önce göstermişim. 0 eksi 60 gibi düşünebiliriz. Karakter değişmiyor. Biliyorsunuz karakter 90 ve 270'e değişiyordu. Nedir? Sinüs 60'a eşittir. Sinüs 60'ı artık ezbere bileceksiniz. Sinüs 60 kök 3 bölü 2. İşareti de eksi olduğu için eksi kök 3 bölü 2. Kosinüs eksi 60. Kosinüs 4. bölgede pozitif. Unutma, sağ tarafta kalıyor bakın. Kosinüs ekseni bu değil mi? Sağ tarafta olduğu için pozitif. Kos 60 1 bölü 2'dir. İşareti de artıdır. Tanjant eksi 60 4. bölgede. Tanjant 60 kök 3'tür bu arada öncelikle. İşaret olaraksa 4. bölgede tanjant eksi olduğu için eksi kök 3'tür. Kotanjant zaten tanjantın takla attırılmış halidir. Pratikçe böyle diyebiliriz arkadaşlar. Eksi 30. Bakın. Eksi pi bölü 6 ne demek? Eksi 30 demek. Bununla bu aynıdır arkadaşlar. Neden aynıdır? Siz eksi 30'a bir tam tur eklerseniz, eksi 30 dereceye bir tam tur eklerseniz hem bir şey değişmez hem de neye ulaşmış olursunuz? 330 dereceye ulaşmış olursunuz. Yani buradaki değerlerle buradaki değerler birbirinin aynısı olacaktır. Esas ölçüsü konusunda bunları çalışmıştık arkadaşlar. Pi yerine 180 yazıyorum burada. 180 bölü 4. Evet. 45'tir. 45 çarpı 7. Çarptığımız zaman ne görürüz arkadaşlar? 315. Yani 270 derece dön. Evet, sonra bir 45 derece daha dön. Değil mi? 315 derece o demek. Yani şurada bir ufak bir gösterimde bulunacağım. Mesela sinüs 315'i bulmak istiyorum değil mi arkadaşlar? Ama bulamıyorum. Nereden bakabilirim? İsterseniz buna 270'ten bakalım. Sinüs 270 artı 45. Peki. 270'ten baktığım için karakter değişiyor. Cos 45. Bakın 45'in aynısını buraya yazıyorum. Fakat karakter değişiyor çünkü 270'ten baktığım için. Elbette son olarak işareti kontrol edeceğim arkadaşlar. Sinüs 315. Dördüncü bölgede burası Negatif. Buysa birinci bölgede pozitif. Eşitliği sağlamak için ne yapacak arkadaşlar? Önüne eksi alacak. Burası eksi olsun ki eşitlik sağlansın arkadaşlar. Yani burası ne eşittir? Öncelikle eksi cos 45'e eşittir. O zaman hemen altında cos 310, hemen üzerinde cos 315'i bulalım. Aynı mantıkla bakın. Kosinüs yine aynı şekilde 270'ten bakacağımı söylemiştim. 270 artı 45. Karakter değişiyor. Sin 45. Son işarete karar veriyorum. Kosinüs 4. bölgede pozitif bir değerdir. Sin 45 birinci bölgede pozitif bir değerdir. Dolayısıyla önüne eksi almasına gerek yoktur. Burası nedir? Sin 45'e eşittir. Tanjant ve diğer tanjant ve kotanjant değerlerini bundan hareketle bulabiliriz arkadaşlar kolaylıkla. Cos 45 hatırlayın. Eksi 1 bölü kök 2. Değil mi? Cos 45 1 bölü kök 2'dir. Dik üçgen hatırla. Sin 45 önde eksi var, eksi 1 bölü kök 2. Sin 45 de aynı şekilde. Eksi değil arkadaşlar. 1 bölü kök 2'dir. O zaman tanjant. Burada neden sin 45 yazdım anladınız değil mi? Aslında kosinüs 315'i arıyorum. Fakat kosinüs 315'in dengi sinüs 45 çıktı. O yüzden buraya sin 45 yazdım. Daha kolay bulabileceğim bir değer olduğu için. Peki. Tanjant 315'e bakalım. Zihnen yapalım mı? Tanjant 315. 270'ten bakıyorum. 270 artı tanjant 270 artı 45. Karakter değişecek. Kotanjanta dönüşecek. Evet. Tanjant o bölgede dördüncü bölgede negatif. Birinci bölgeye transfer ettim onu. Kotanjant 45 olarak. Ama ne alması lazım önüne? Eksi alması lazım değil mi arkadaşlar? Eksi kotanjant 45 olması lazım. Evet. Eşiti budur. Eğer bulmam gerekseydi tabii. Ben buraya direkt değerlerini yazacağım. Arkadaşlarım bizim aradığımız tanjant 315 değeri sinüsün kosinüsü oranıdır. Biliyorsunuz değil mi? Yani sin 315'in kos 315'e oranıdır. Burası eksi 1 bölü kök 2, burası artı 1 bölü kök 2. Böldüğümüz zaman ne olacaktır sonuç? Doğrudan eksi 1 olacaktır. Aynı şekilde kotanjant da tanjantın taklattırmış halidir. Eksi 1'e taklattırırsanız da sonuç yine eksi 1'dir arkadaşlar. Cevap bu. Evet. Hatırlayalım. Bu ifade ne demekti?
Ne demek istiyor burada bize arkadaşlar? Olay nerede geçiyormuş? Teta neredeymiş? Birinci bölgedeymiş. Bunu demek istiyor bize. Burası önemli. Tanjant teta eksi 5pi en sade biçimde yazmamızı istemiş. Yazalım. Burayı kaldırıyorum arkadaşlar. Kendimiz olabiliriz. Eksi 5pi hiç beğenmediğim bir ifade. Bunu daha anlaşılır bir hale getirmek için ne yapabilirim ben? Sürekli 2pi ekleyip pozitife çıkartabilirim. Daha anlaşılır bir hale gelecektir. Bir kere 2pi ekliyorum yetmiyor. Bir tane daha 2pi ekliyorum yetmiyor. Bir tane daha 2pi ekliyorum. Değil mi? Bir şey değişmez. Ben buraya artı 6pi ekleyebilirim. Hiçbir şey değişmeyecektir. 3 tam tur eşittir ve bir şey değişmeyecektir. Tanjant neye dönüşür bu sefer? Teta artı pi'ye dönüşür. Yani pi artı teta'ya dönüşür arkadaşlar. Tanjant pi artı teta'yı düşünüyorum. Tanjant pi'den baktığım için karakter değişmiyor. Tanjant teta'dır. Evet, değeri. Peki işaretine bakalım. Pi artı teta hangi bölgede? Üçüncü bölge. Üçüncü bölge bu birinci bölge şu anda. Birinci bölge olduğunu buradan biliyorum arkadaşlar. O zaman önüne eksi alması lazım. Sonucunun olması lazım. Eksi tanjant teta. Bu kadar. Özür dilerim. Of. <laughs> Üçüncü bölgede tanjant artı arkadaşlarım ya. Üçüncü bölgede tanjant artı olduğu için artı tanjant teta. Çok özür dilerim. Evet. Bir şeyler bir şeyler. Sorun yok arkadaşlar. Bunları ben anlatacağım. Bunları atlıyorum. Evet. Sinüs pi eksi 7 pi bölü 2 arkadaşlar. Yine aynı şekilde yani hiç hoş gözükmüyor değil mi? Ben de diyorum ki bakın şöyle yapalım. Bunu eksi 7 pi bölü 2'den kurtarmak ve daha sade bir hale dönüştürmek için tekrar 2 pi ekleyelim. 2 pi ekliyorum. Şimdi eksi 7 pi bölü 2 2, eksi 7 pi bölü 2 eksi 3,5 pi yapıyor. Bir tane 2 pi eklesem yetmiyor ama iki tane 2 pi yani buraya artı 4 pi eklesem bakın ne oluyor? Sinüs teta eksi 7 pi bölü 2 artı 4 pi. Biliyorsunuz bu 4 pi'nin değeri değiştirmek gibi etkisi olmayacaktır. Tam turdur. Burada ne yapıyorduk? Burada toplarken şu ikisini çarpıp şunu üzerine eksi 7 pi üzerine ekliyordum. 8 pi eksi 7 pi daha ne yapacaktır? Pi yapacaktır. Paydayı aynen yazıyorum. Yani bunun eşiti şu olacaktır o zaman. Sinüs pi bölü 2 artı teta. Pi bölü 2 değerini başa aldım arkadaşlar. Şimdi bunu beraber yorumlayalım. Ne demişti hoca? Pi bölü 2'den baktığında yani 90'dan baktığında karakter değişecek. Bir kere hemen cos teta'yı yapıştıracaksın.
Teta'yı koydun buraya, karakteri değiştirdin. Cos teta. Sonra işarete karar veriyorsun. Bu kaçıncı bölgede? Şu anda üçüncü bölgede. Üçüncü bölgede hala yanlış söylüyorum arkadaşlar. İkinci bölgede pi bölü 2 artı teta olduğu için. 90 artı teta ya, ikinci bölgede. İkinci bölgede sinüsün işareti pozitif. Bu da pozitif. O zaman ne olması lazım? Artı kosinüs teta olması lazım. Zor bir şey yok arkadaşlar. Birkaçtır dilim sürçüyor, kusura bakmayın. Evet, kosinüs teta olduğunu görüyoruz. Bir kağıtta bunları kendimiz yapacağız arkadaşlar. Evet. Sinüs 10'un A olduğu verilmiş. Buna göre kosinüs 100 ifadesini A cinsinden yazalım. Yazalım arkadaşlar. Başlayalım. Kosinüs 100 dediğimiz ifade kosinüs 90 artı 10 mudur? Öyledir. 90'dan baktığım için karakter değişecek. Sadece 10'u alıyorum ve karakter değiştiriyorum. Sinüs 10. Kosinüs ikinci bölgede, burası ikinci bölge değil mi? İkinci bölge negatif. Sin 10 birinci bölgede pozitif. Dengelemek için önüne eksi koyuyorum. Eksi sinüs 10. Dolayısıyla sin 10 A'ydı. Artık sin 10 gördüğüm yere A yazabileceğim için cevap eksi A'dır. Kontrol edelim. Eksi A. Evet. Yine 0 ile 1 pi bölü 2 arasında, yani birinci bölgeye ait olduğu söylenmiş. Şimdi bu sarı bölgenin en sade halini yazmaya çalışacağım arkadaşlar. 270 yapar biliyorsunuz. 180 bölü 2'den 90. 90 çarpı 3'ten 270. 270 eksi x. Yani hangi bölge? Üçüncü bölge. Şimdi sarı bölgeye 270'ten baktığım için bir kere ne olacak arkadaşlarım? Karakter değişecek. Yani sinüs x'i yapıştıracağım. Bu kadar basit öncelikle. Sonra üçüncü bölgede kosinüsün işareti negatif. Sinüs x şu an birinci bölgede. Bak birinci bölge olduğunu buradan anlıyorum. Birinci bölge olduğunu buradan anlıyorum. 0 ile pi bölü 2 arasında olduğu için. Burası pozitif. Dengeyi sağlamak için ne alması lazım? Eksi. Yani yukarıdaki o sarı bölgeyle bu sarı bölge birbirinin aynısıdır. Gördüğünüz gibi bu çok daha sade haldir onun, o kadar. Eksi. Sinüs 2pi eksi x. 360'tan baktığım için karakter değişmeyecek. Yani tekrar sinüs x'tir. Fakat dördüncü bölgede sinüs, değil mi? Bu dördüncü bölge olduğunu anlıyorsunuz değil mi? 2pi eksi x'in. Dördüncü bölge olduğu için sinüs negatiftir. Önüne ne alması gerekir? Eksi. Eksi sinüs x. Bunu da parantez içine alıyorum. 2 eksi yan yana gelmeyeceği için.
Evet, devam edelim. Tanjant pi artı x. Tanjant pi artı x kaçıncı bölge? Pi artı x 3. bölgede. 180'den baktığım için karakter değişmiyor. Karakter değişmediği için tanjant x. 3. bölgede zaten pozitif arkadaşlar. Değil mi? Tanjant pozitif, önüne eksi almasına gerek yok. Yukarıya bakıyorum şu anda. Eksi sin x, eksi eksi sin x, hop artı olacak. Yani yukarısı ne olacak? 0. 0 bölü tan x'ten ne olacak sonuç? 0 olacak. Kontrol edelim. Evet, 0. Unutmayın. Bunların kademe kademe sakince daha sade hallerini buluyoruz. Mavi bölge şu mavi bölgeye eşit. Yeşil olan şurası da şuraya eşit arkadaşlar. Evet, algıyı kolaylaştırmaya çalışıyoruz böylece. Evet, 1 ve 2 yapalım. Bu dersi bitirelim. 3 dakika olmuş. Evet. Sin 0 hemen yapıştırıyorum arkadaşlar. Bunları artık ezbere bilelim. Sin 0 0'dır. Cos 0 1'dir. Tanjant 0 0'dır çünkü sin bölü cos'tan, unutma. Kotanjant 0 ise tanımsızdır. Çünkü 0 bölü 1 tanımsız yapar arkadaşlar. Sin 45 hatırla 1 bölü kök 2'dir. Nereden geliyor sin 45'in öyle olduğu? Tekrar hatırlatıyorum. Sonra sileceğim bunu buradan. 1 45 45 90 üçgeni yapıyordum. 1 1 ikizkenar olmak zorunda değil arkadaşlar. Açılar aynı olduğu için. 1'in karesi 1, 1'in karesi 1. Topla 2. O zaman hipotenüsün ne olması lazım? Karekök 2 olması lazım. Sin 45 1 bölü kök 2. Cos 45 komşu bölü hipotenüsten yine aynı şekilde 1 bölü kök 2. Tanjant 45 karşı bölü komşudan 1 bölü 1'den 1. Kotanjant 45 aynı şekilde 1 bölü 1'den 1. Tamam. Şimdi 225 derece var sırada. 225 dereceyi benim bulmam normal koşullarda zor arkadaşlar. Fakat ne yapacağım? Sinüs 225 değil mi bu? Neye eşittir? Sinüs 180 artı 45 eşittir diye parçalayacağım. 180'den baktığım için karakter değişmiyor. Yani sinüs 45.
Üçüncü bölgede sinüs negatif. Öne ne alması lazım? Eksi. O zaman sinüs, eksi sinüs 45 nedir? Eksi 1 bölü kök 2. Evet. Kosinüs 225'e bakalım. Aynı şekilde bu da yine kosinüs 180 artı 45 olarak yazılabilir. Üçüncü bölgede kosinüs negatif. Karakter değişmiyor. Kos 45 eşit. Fakat dengeyi sağlamak için unutma. Kos 45 birinci bölgede pozitiftir. Önüne eksi alması lazım ki eşit olsunlar birbirlerine. Yine bu da eksi 1 bölü kök 2'dir. Tanjant 225 sin bölü kos'tur. Yani şu iki değer birbirinin aynısı olduğu için doğrudan zaten artı 1'dir. Kotanjant 225'te yine nedir? Artı 1'dir. Evet. 5pi bölü 3'te ne yapacağım? Pi 180'di değil mi arkadaşlar? Pi yerine 180 derece yazabilirim. 180 bölü 3'ten 60. 60 kere 5'ten de 300. Bana sorulan aslında sinüs 300. Sinüs 300 ne ki? Yani zor değil mi bunu bulmak? İstediğimiz yerden bakabiliriz. İsterseniz bu sefer 360'tan bakalım. Daha önce bir kere 270'ten bakmıştık buna. Sinüs 360 eksi 60 olarak yazabilirim. 360'tan baktığım için karakter değişmeyecektir. Yani sinüs 60 olarak kalacaktır. Fakat dördüncü bölge olduğu için burası şu anda biliyorum ki eksi. Bu birinci bölge artı ne alması lazım? Önüne eksi alması lazım ki eşitlensinler birbirlerine. Demek ki bunun eşiti bu. Eksi sinüs 60 ne yapacaktır? Eksi kök 3 bölü 2. Kosinüs 300'e bakıyorum. Aynı şekilde kosinüs 360 eksi 60 ne yapacaktır bu? Karakter değişmeyeceği için kosinüs 60'tır. Dördüncü bölgede kosinüs pozitiftir arkadaşlar. Dikkat edin. Burası dördüncü bölgede kosinüs değeri pozitif olduğu için işaret önüne eksi almaz. Artı olmaya devam eder. İşaret olarak yani. Kos 60 nedir? 1 bölü 2'dir. Gerisi basit. Tanjant 300 zaten sin 300 bölü kos 300 eşittir. Bunları birbirine böldüğünüz zaman görürsünüz ki eksi kök 3'tür. Kotanjant 300, tanjantın taklattırılmış haliydi. Eksi 1 bölü kök 3'tür. Diğerini yapmayayım arkadaşlar. Çok tekrar ettik kendimizi. Diğerini istersen kendine ödev ver yap. Onu bırakıyorum. Evet. İkinciyi buraya, sanırım buraya sığacaktır. 1 bölü kosinüs x'in eşiti gerçekten sekant x'tir. Hiçbir problem yok. 1 artı tan kare x. 1 artı tan kare x. Biz bunları tanjantı falan pek düşünemiyoruz değil mi? O zaman tanjantı bildiğimiz bir şey çevirelim. Tanjant x dediğimiz ifade sinüs bölü kosinüs değil midir? Öyledir. O zaman 1 artı tan kare x yerine, bak 1 artı tan kare x yerine sin kare x bölü kos kare x yazabilirim. Bu tan kare x ile aynı şeydir.
Evet. Topladığımız zaman bu ikisini çarpıyordum. Bunun üzerine ekliyordum. Cos kare x artı sin kare x'ten yukarısı 1. 1 bölü cos kare x. 1 bölü cos kare x. Peki 1 bölü kosinüs x dediğimiz ifade sekant x değil miydi? Sekant x bir de karesi var. Karesi alınmış yani sekant x'in karesi yani sek kare x. Şıklarda yok gibi de karşıda ama aslında bu var. Yani bir adım öteye götürmemişler. 1 bölü cos kare x'tir bunun eşiti. Bu şöyle de yazılabilirdi. Sekant kare x olarak da yazılabilirdi. Aynı şey olurdu arkadaşlar. Yani bunun eşiti bu. 1 eksi sin kare x basitçe cos kare x'tir. Bunu direkt refleks seviyesi arkadaşlar. Unutmayın çünkü bir özelliğimiz vardı. Sin kare x artı cos kare x her zaman neye eşittir? 1'e. Buna bakalım. 1 eksi sin kare x bölü 1 eksi cos kare x. 1 eksi sin kare x aynı özellikten cos kare x'tir. 1 eksi cos kare x aynı özellikten sin kare x'tir. Cos kare cos x bölü sin x biliyorsunuz kotanjant x'tir. Kareler alındığı için kotanjant kare x'tir. Yani gördüğünüz gibi budur. Cos x bölü cot x. Şu anda bunu yapıyorum. Bunun eşiti nedir? Cos x bölü cot x ne? Cos x bölü sin x. Bunu ne yapıyordum? Yukarıdaki cos x'i aynen tutuyordum. Aşağıdaki ifadeyi ters çevirip çarpıyordum. Yani sin x bölü cos x. Cos x'ler sadeleşti. Ne oldu? Meğer bu neymiş? Sin x'miş arkadaşlar. Çünkü ben de sin x'e ulaştım en son. Kaç dakika oldu? 20 dakika. Güzel. Sinüs 53 birinci bölgede sinüs pozitif. Kosinüs 222 üçüncü bölgede kosinüs negatif. Tanjant 2 birinci bölgede pozitif. Kotanjant eksi 28 dördüncü bölge değil mi? Negatif. Sinüs 124 ikinci bölge pozitif ama önünde eksi var. Eksi. Kosekant 312. Ben kosekantın ne olduğunu bilmiyorum ki. Kosekant 1 bölü sinüstür ama sinüs 312. Sinüs 312 dördüncü bölgede eksidir. 1'i eksiye bölersem sonuç eksi olur. Kosinüs eksi pi bölü 7. Eksi negatif yöne gittiğim için bir kere yaklaşık 180 işte 360 bölü 7 ne oluyor? 35 mi oluyor? 50 olsa 350, 50'nin üzerinde bir açı yani dönüyorum negatif yönde. Dördüncü bölgedeyim. Dördüncü bölgede kosinüsün işareti pozitif. Yani bölgeleri buluyorum aslında burada. Mesela şunu diyorsun ki dördüncü bölge bu.
Dördüncü bölge. Dördüncü bölgede kosinüs pozitif zaten, sorun yok. Sekant pi bölü 12. Ben sekantın ne olduğunu bilmiyorum. 1 bölü kosinüse bakıyorum. 1 bölü kosinüs pi bölü 12. Bakalım pi bölü 12 nedir arkadaşlar? 180 bölü 12'den 15'tir. Kosinüs 15 ne güzel. Birinci bölgede. Birinci bölgede kosinüsün işareti pozitif. Eğer sen biri pozitif bir sayı bölersen sonuç gene pozitif olacaktır. Buranın işareti de yine artı olacaktır. Evet, şuna bakıyorum. Sinüs 172, 180'e tamamladığında sinüs arkadaşlar, sinüs değerleri birbirine eşitti. Grafikte gösterdim daha önce. Biraz seri yapalım bunu. Sinüs 8'e eşittir. 180'e tamamlıyor çünkü. 10, 8, 43, 75. Şimdi bunu yaparak ne yaptım? Hepsini birinci bölgeye transfer ettim arkadaşlar. Hepsini birinci bölgeye transfer ettim. Bak 10, 8, 43, 75. Yani 0 ile 90 arasında hepsi. Sinüs değeri. Bu seferlik göstereyim. Tekrar. Arkadaşlarım sinüs değeri bakın. Sinüs 0, 0 değil mi? 0. Sin 90 ne? 1. Yani 0 ile 90 arasında sinüs değeri giderek artar. Kosinüs değeri ise tam tersine 0 ile 90 arasında 0 ile 90 arasında giderek azalır. Unutma bak zaten gözüküyor. Düşey değer bak düşeyde yükseliyorum. Yükseliyorum yani sinüs değerim artıyor. Yatayda ise giderek azalıyorum. Yani kosinüs değerim giderek azalıyor. O zaman bakar mısın? O zaman bunların en küçüğü sinüs 8'dir. Sonra sinüs 10. Sonra sinüs 43. Sinüs 8 dedim biliyorsunuz. Sinüs 172 yani. Sinüs 43. Son olarak da sinüs 75. Sinüs değeri 0 ile 90 arasında giderek artar. Hatta Nisa şey demişti. O zaman dedi 90 ile 180 arasında giderek azalır dedi. Ben de harika dedim yani doğru. Çünkü sin 90'da 1 iken sinüs değeri bakın 90 ile 180 arasında da sinüs giderek sıfıra yaklaşıyor bu sefer. Yani giderek azalıyor. Güzel bir yorumdu. Peki kosinüs ne yapar? 90 ile 180 arasında. Kosinüs şu anda 0. Kos 90 0. Ama giderek bu sefer eksi 1'e doğru gidiyor değil mi? Kosinüs değerimiz giderek eksi 1'e yaklaşıyor. O zaman kosinüs de azalıyor 90 ile 180 arasında. Kosinüs 90 ile 180 arasında azalıyor bakın. Bu bir bilgi değil, bu bir yorum. Unutma, bilgiyle yorum aynı şey değildir. Anlamakla bilmek aynı şey değildir.
Burada bırakalım mı? Burada bırakalım. Diğer ders buradan devam ederiz arkadaşlar. Biraz yoğun olmuş yani buralar. Belki bazılarını atlayabiliriz arkadaşlar. Tamam. Hadi görüşmek üzere.